Hayat nefesle başlar, nefesle devam eder. Akciğerlerimiz önemlidir. Akciğer sağlığımızı koruyalım.
kırk yaşın üzerinde ve sigara içiyorsanız, kanlı balgam, öksürük, nefes darlığı ve kilo kaybınız varsa göğüs hastalıkları uzmanına başvurunuz.
Akciğer kanseri, ilaç, ışın ve cerrahi yöntemlerle tedavi edilebilen bir hastalıktır.
Akciğer kanseriyle mücadele etmek demek, sigara ile mücadele etmek demektir. Çünkü tedavisi zor ama önlenmesi kolay bir hastalıktır.
Akciğer kanseri tedavi edilebilir ve önlenebilir bir hastalıktır.
Sigara içiyor ve bırakamıyorsanız hekiminize başvurun. Sigara içmek tedavi edilebilir bir hastalıktır.
Sağlık Bakanlığı.